Bu kadar üzülme, bak daha kötü durumda olanlar var. Bunların hepsi geçici. Yarın daha güzel bir gün olacak. Hemen polisi aramalısın. Bence bu işi bırakmalısın. Onu öyle yapmasaydın daha iyiydi. Hadi bana her şeyi anlat. Hadi hemen bütün detaylarıyla bilmek istiyorum. Aa evet, buna benzer bir şey ben de yaşamıştım, doğru. Neden tepki vermiyorsun ya? Bu kadar küçük bir şeye bu kadar ağlanır mı? Şokta mısın, nesin? Acil bir durumda birisine yardımcı olmak istiyorsanız lütfen az önce gördüklerinizin hiçbirini uygulamayın. Psikolojik ilk yardımın birinci adımı dinlemektir. Dinlerken de lütfen unutmayın, bu bir sohbet değildir ve karşıdaki kişinin sizin hiçbir tavsiyenize ihtiyacı yok. O an ihtiyaç duyulan şey sakin ve güvende hissedebileceği bir yer. Bunun dışında birisinin onu gerçekten dinlemesi, hükmetmeden, yargılamadan, yönlendirmeden, bazen konuşmak bile istemiyor olabilir. Lütfen zorlamayın. Şayet konuşmanız gerekiyorsa, sizden bir cevap bekliyorsa lütfen yönlendirme yapmamaya dikkat edin. Sakince, basit kalıplarla onaylayın. Orada olduğunuzu hissettirin. Evet, seni dinliyorum. Evet, bu senin için oldukça zor olmalı gibi. Birisine psikolojik ilk yardım yapıyorsanız unutmayın, siz orada olay çözücü değilsiniz. O an duygusal olarak gerçekten orada olmanız yeterli.